Herkese harika bir sabahtan merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu zihnimizdeki sınırları kaldırmak hayatımızda bize ne gibi kapılar açabilir? Öncelikle videomuzun başında neden zihnimizde sınırlar oluştuğundan bahsedeceğiz. Daha sonra bu sınırların bizim için ne gibi sorunlar teşkil ettiğinin üzerinden geçtikten sonra en sonunda da bu sınırları nasıl kaldırabiliriz ve bu sayede de hayatımızı nasıl daha dolu dolu yaşayabiliriz? Bunu sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi her zaman olduğu gibi videoya devam etmeden önce yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Bu nefes egzersiziyle ilgili hep bir yorumlar geliyor. Sadece şunu tekrar aktarmak istiyorum. Daha önce de söylemiştim ama kaçırmış olanlar olabilir. Bu nefes egzersizinde arkadaşlar benimle aynı anda nefes alıp aynı anda veriyor olmanızın hiçbir önemi yok. Tamamen kendinize göre lütfen sadece yavaş ve derin bir nefes alın. Nefes almayı bitirince içinizden, yüzünüzde bir tebessüm, içinizden de sahip olduğunuz her şey için teşekkür edin, şükredin. İçinizden bunu nasıl dile getirmek gerekiyorsa, geliyorsa özür dilerim. Hangi kelimeler sizin için daha uygun geliyorsa o şekilde sahip olduklarınız için şükredin, teşekkür edin ve ondan sonra da nefesi olabildiğince yavaş bırakın. Buradaki önemli olan şey akciğer kapasitesi değil. Ne kadar çok oksijen çektiğimiz değil, o oksijeni ne kadar kontrollü bir şekilde içimize çektiğimiz ve nefesi verirken ne kadar kontrollü bir şekilde dışarı verebildiğimiz. Düzenli olarak nefes egzersizleri yaparsanız mutlaka ve mutlaka oradaki kasların gelişmesiyle birlikte nefes üzerindeki kontrolünüz artacaktır ve bu sayede hayatınızın üzerindeki kontrol de artacaktır arkadaşlar. Biliyorum nefes ve meditasyon en az ilgi gören konular. Çünkü aslında fiziksel boyutta hiçbir şey yapmıyormuşuz gibi gözüküyor bu ikisinde. Ama inanın bana bütün olay orada. Zaten hayatta bir takım şeyleri değiştirmek istiyorsak öncelikle fiziksel boyutta değil, fiziksel olmayan boyutta bir takım şeyleri harekete geçirmemiz gerekiyor. Ama bu da bir sonraki videonun konusu. Evet arkadaşlar, daha da fazla lafı uzatmadan zihnimizdeki sınırlara gelelim. Şimdi Küçüklükten itibaren dünyaya yeni gelmişiz. Bebeklik, çocukluk ve etrafımızdaki insanlar, anne babalarımız, ailemiz, öğretmenlerimiz, arkadaşlarımız her neyse bizlere hep hayatta olması gerekenleri ve olmaması gerekenleri öğretiyorlar. Bu neyle başlıyor? En basitinden en küçük bir çocuğa neyi öğretmeye çalışıyoruz? Ona ne zarar verebilir, ne zarar vermez. Bu ayrımı yapabilsin ki çocuk zarar görmesin diye. İşte tam bu noktada bir ayrım, bir sınıflandırma, bir sınır devreye giriyor. Ama tabii ki hiç şüphe yok ki bu önemli bir sınır. Yani bu sınırın tabii ki olması gerekiyor. Çünkü birinci görevimiz hayatta kalabilmek tabii ki. Fakat bu sınırlamayla kalmıyoruz. Devamında ne iyi, ne kötü, ne doğru, ne yanlış, ne güzel, ne çirkin, ne siyah, ne beyaz. Tamam, sonuncusunu uydurdum. Neyin siyah, neyin beyaz olduğu tabii ki belli. Ama diğer konularda arkadaşlar, kişiden kişiye farklılık gösterebilecek noktalarda başka insanlar bizim zihnimizde bir takım sınırlar oluşturuyor. Yani neyin güzel, neyin çirkin olduğuna aslında biz kendimiz karar vermiyoruz. Bizim için o sınırları oluşturan insanlar, bilinçaltımızda o programlamayı oturtan insanlar aslında bizim neye güzel, neye çirkin, neye kötü, neye iyi dediğimize karar vermiş oluyor. Yani aslında zihnimizdeki sınırlar bize ait değil. Bize ait olmayan sınırlarla biz hayatı, olayları, kişileri sınıflandırıyorsak, o zaman biz nasıl her şeyden önce kendimizi bulabiliriz bu hayatta? Etraftaki bir sürü insana sorun, size şunu söyler. Hayatta kendin gibi olabilmek çok önemli. Bir sürü anne baba da bunu söyler, bir sürü öğretmen de bunu söyler ama sürekli biz ne yaparız? Hep etrafımızdaki insanların, özellikle de en çok sevdiklerimizin bizim kriterlerimize uygun, yani bizim zihnimizdeki sınırlara uygun davranmasını bekleriz ve o şekilde davranmadıkları zaman da onları eleştiririz. Hatta bir adım öteye gidip yaptıklarının yanlış olduğunu söyleriz. Ama bizim zihnimizdeki o sınırlama bile tam anlamıyla bize ait değilken, o zaman biz nasıl başkasını bu şekilde yargılayabiliriz? Peki o kişinin kendi sınırları yok mu acaba? Onun kendi doğrusu yok mu? Onun da kendi doğrusu olarak kabul ettiği şey daha önceden bilinçaltını programlayan insanların çizdiği sınırlar. İşte burada olay iyice karışıyor. Ve en sonunda bu nereye geliyor?
Hayatta bir takım şeyleri elde edebilmek için bir takım şeyler yapmak gerekiyor. Bazı eylemlere geçmek gerekiyor. Ve bununla ilgili zihnimizde çok net sınırlar belirleniyor. Ta çocukluktan itibaren. O neye bağlı? O anki ailemizin, yakınımızdaki çevremizin sosyal durumu olabilir, sosyal konumu olabilir, ekonomik durumu olabilir, o anki alım gücü olabilir, o anki hayat standardı olabilir, o anki hayattan beklentisi olabilir. Bizim zihnimizde de işte o şekilde şekilleniyor. O doğrultuda, özür dilerim, şekilleniyor. Yani bizim ailemizin yaşadığı duruma göre biz hayatımızda neyi elde edebiliriz, neyi elde edemeyiz? Ne mümkün, ne mümkün değili ta o yıllarda zihnimize oturtuyoruz ve o programlama doğrultusunda da hayatımızı yaşamaya çalışıyoruz. Şimdi kişisel gelişim konularıyla insan ilgilenmeye başladıkça tabii ki en büyük konulardan bir tanesine bilinçaltının yeniden programlanması. Bilinçaltının yeniden programlanması demek, bilinçaltındaki bugüne kadar bize fayda sağlamadığını düşündüğümüz düşünceleri, inançları ortadan kaldırıp yerlerine yenilerini getirmek demek. Tabii bu uzun sürüyor. Bunun için belirli teknikler var. Benim en çok sevdiğim ve en etkili bulduğum şey bunun için biliyorsunuz meditasyon. Bu sayede biz bilinçaltımızdaki programlamayı bize fayda sağlayacak şekilde değiştirerek hayatımızda farklı şekilde yaşamak istiyoruz. O güne kadar geldiğimiz noktadaki hayat hikayemizle ondan sonraki noktadan itibaren ki hayat hikayemizin öncesinden farklı olmasını istiyoruz. Bu sebeple de bilinçaltımızı yeniden programlamak istiyoruz. Ama eğer zihnimizdeki sınırları kaldırmazsak o zaman bu sürecin ciddi bir şekilde zorlaştığını düşünüyorum. Çünkü o çizgiler orada olduğu sürece zihnimiz otomatikman günlük hayatımız içerisinde karşılaştığımız olayları ve kişileri oradaki sınıflandırmalar dahilinde tutmaya çalışacak. Yani A kişisini buraya koyacak, B olayını buraya koyacak, C kişisini buraya oturtacak ve bu sayede biz o sınırları, o programlamayı değiştirmeye çalışırken hala eski programlama, eski sınıflandırma devam edecek arkadaşlar. Şimdi sınırların olması bize neyi kaybettiriyor? Bizim için nasıl bir dezavantajı var? Öncelikle bizim programlamadığımız şekilde bizim hayattan beklentilerimizi o sınırlar çiziyor. Çünkü hepimiz zihnimizin sınırları içerisinde bir hayat yaşıyoruz aslında. Eğer o sınırları kaldırabilirsek o zaman hayattaki olasılıkları da arttırmış oluyoruz. Ve aynı zamanda o sınırlar orada kaldığı sürece bilinçaltımızı yeniden programlamak zorlaşıyor. Peki bu sınırları nasıl kaldırabiliriz? İşte asıl önemli olan konu bu. Sınırlarla ilgili benim şöyle bir tespitim var. Aslında dünyadaki Bütün problemler sınırlardan dolayı kaynaklanıyor. Şöyle düşünelim. Bunu konuştuğum insanlarla hep örnek olarak veririm. Onlar hatırlayacaktır söyleyince. Ahmet'le Mehmet her gün buluşup evlerinden orta, yani ikisinin evinin orta mesafesinde bir yerde diyelim ki buluşup oyun oynuyorlar. Her gün buluşuyorlar, oyun oynuyorlar, buluşuyorlar, oyun oynuyorlar. Sonra bir gün çıkıyorlar, bir bakıyorlar arada bir tel örgü var. Ve birisi diyor ki Ahmet'e, artık sen Türksün. Öbürü de Mehmet'e diyor ki artık sen Iraklısın. Ve işte orada sınır çiziliyor ve ayrım başlıyor. Ne oluyor? Biz kendimizi sınırın diğer tarafındaki kişiden ayrı görmeye başlıyoruz. Ve bu ayrıştırma aslında dünyadaki bana göre bütün problemlerin kökeninde yatan sebep. Eğer bizler hepimizin bir bütünün parçaları olduğunu kabul edersek ve ben birisine bir şey yaptığım zaman aslında o yaptığım şeyi kendime yaptığımı idrak edebiliyorsam, o zaman ben asla ve asla ne karşımdakine, ne yerdeki karıncaya, ne de bırakın sadece canlı örnekleri, ne de cansız bir şeye zarar verebilirim. Her şeyin bir bütünün parçası olduğunu kabul edebilirsek o zaman işler çözülüyor. Kimsenin kimseyle savaşmasına gerek yok. Çünkü dünyada hepimize yetecek kadar kaynak var. Eğer biz onu doğru şekilde kullanırsak, adil bir şekilde dağıtabilirsek. Şimdi bunun zihnimizle ne alakası var? Eğer biz zihnimizi de bir bütün olarak düşünebilirsek ve hayatımızda karşımıza çıkan her şeyi zihnimizin bütününe alabilirsek, zihnimizin içindeki sınıflara sokmaya çalışmak yerine zihnimizin bütününü alıp zihnimizin bütününün süzgecinden geçirerek bizim için faydalı olduğuna inandığımız şeyleri tutup faydalı olmadığına inandığımız şeyleri de o süzgeçten aşağıya doğru süzdürüp dışarıya atabilirsek, yani herkesi ve her şeyi yargılamadan, ayrıştırmadan kabul edebilirsek, o zaman işte kendimiz için sonsuz olasılıkların kapısını açmış oluyoruz arkadaşlar. Bugün birisi size gelebilir ve size çok saçma gelen bir iddiada bulunabilir. Eğer biz bu kişiyi saçmalamaya, öyle şey olmaz diye reddediyorsak demek ki biz orada bir sınır çiziyoruz zihnimizde. Ama bu sınırı kaldırıp karşımızdaki kişinin neden böyle düşündüğünü anlamaya çalışabilirsek, o zaman belki de o kişinin bakış açısında bizim işimize yarayacak çok ufak mikroskopik bir şey bile olsa bir şey bulabiliriz. Ve bu şekilde kendimize katkı sağlayabiliriz. Yine bize uygun gelmeyen kısmını süzgecimizden geçirip dışarıya atabiliriz tabii ki. Hem bu şekilde karşıdaki insanı yargılamamış oluruz.
Hem de kendimize bir şey katmış oluruz. Şimdi zihindeki sınırları kaldırdığımız zaman gelelim en lezzetli kısmına. Az önce şundan bahsetmiştim. Hayatta elde edebileceğimiz ve elde edemeyeceğimiz şeylerin daha önce bilinçaltımızda 3 aşağı 5 yukarı tanımlandığından bahsetmiştim. Tabii ki bazı insanlar bu tanımlamaları zaman içerisinde değiştirebiliyor. Ama herkes bunu yapmakta o kadar da becerikli olamayabiliyor veya denediği yöntemlerde yeteri kadar ısrar etmiyor. Belki de çabuk vazgeçiyor ve değiştirebilecekken, o potansiyel varken o potansiyeli kullanmadan olayı bırakıyor. Şimdi eğer biz o sınırları hepsini kaldırabilirsek, o zaman bir anda elde edilebilir ve elde edilemez diye bir ayrım da kalmamış olacak. Yani aslında her şey elde edilebilir. Neye bakıyor? Öncelikle zihnimizdeki inançlar istediğimiz şeyle aynı doğrultuda mı? Zihni bir bütün olarak düşünürsek, içinde hiçbir sınırlandırma, ayrım yoksa, o zaman zihin bugüne kadar kendine gelen her şeyi önce bir kabul edip süzgecinden geçirip alabileceğini alıp almayacağını dışarıya bırakıyorsa, o zaman bu zihin artık her şeyin mümkün olduğunu kabul edebilir. Bunun için çeşit çeşit şeyler yapabilirsiniz. Tabii ki her zamanki gibi meditasyon çok önemli. Nefes egzersizleri çok önemli. Ama bazen sadece bunlar yetmeyebilir. Belki de günlük hayatınızda bir takım alışkanlıklar edinmelisiniz. Mesela az önce verdiğim örnekteki gibi birisi size çok saçma gelen bir şey ortaya attığında, bir fikir söylediğinde lütfen o fikrin arkasındaki düşünce yapısını anlamaya çalışmak için bazı sorular sorun. Hemen onu reddetmeyin. Sonra bunu bir başkasına da yapın ve yavaş yavaş göreceksiniz ki böyle bir alışkanlık kazanmaya başlıyorsunuz. Veya gazeteyi açtınız, bir tane haber okudunuz. O haberi okuduğunuz anda o haberdeki ismi geçen insanları belirli sınıflara oturtmamaya çalışın arkadaşlar. Hepsini bir bütünün parçası olarak görmeye çalışın ve o kişinin o habere konu olan şeyi neden yaptığını anlamaya çalışın. Çünkü bizler anlamaya çalıştıkça o zaman anlamlandırabildiğimiz için zihnimiz rahat ediyor. Ama anlamlandırmaya çalışırken bir bütün olarak değil de sınırlar içerisinde, belirli bölümler içerisinde olayları değerlendirirsek, işte o zaman hem kendi yapabilitemizi sınırlıyoruz, hem de insanları belirli sınıflara soktuğumuz için refleks olarak bazı insanlara belirli şekilde, bazı insanlara farklı şekilde davranabiliyoruz. Ve bu da hiç hoş bir şey değil bana sorarsanız tabii ki. Benim fikrim o yönde. İnsanların birbirinden bir farkı neden olsun ki? Veya yolda yürüyen karıncanın, çiçeğin üzerindeki arının, böceğin.
Bizden nasıl bir aşağı kalır yanı var? Biz neden onlardan üstünüz? Yani yapı itibariyle daha kompleks bir organizma olduğumuz için onların hayatını sonlandırmaya hakkımız var mı? Belki de bazılarına göre vardır. Ama bana göre bizim yapısı olarak daha kompleks bir organizma olmamız hiçbir şekilde bir üstünlük göstergesi değil. Eğer zaten biz kendimizi üstün görüyorsak o zaman zaten orada bir sınır çekmiş oluyoruz. Ben üstünüm, onlar değil demiş oluyoruz. Zaten bütün olay burada. Bütün olay bu sınırları zihnimizden kaldırmakta. Çünkü o sınırlar kalktığı zaman özür dilerim, artık elde edebileceklerimizin hiçbir sınırı yok. Elde etmekten kasıt sadece maddesel şeyler değil. Manevi noktalar, hayatımızda ulaşmak istediğimiz manevi noktalar için de geçerli. Belki çok kendiyle barışık, huzur içerisinde yaşayan birisini görüyorsunuz ve ona imreniyorsunuz. Ben de onun gibi olmak istiyorum ama olamıyorum diyorsunuz belki de. İşte o noktaya varmak istiyorsanız öncelikle o kişinin sizden hiçbir farkı olmadığını anlamanız gerekiyor. Yani ayrım yok, sınır yok. Hepimiz bir bütünün parçasıyız. Bütün her şeyi, bütün hayatı zihnimizin bütünüyle algılayıp, zihnimizin süzgecinden geçirerek kendimize fayda sağlayabilecek şeyleri alalım, sağlamayacak şeyleri bırakalım ve lütfen ve lütfen her şeyin bir bütün olduğunu tekrar tekrar söylüyorum. Lütfen unutmayalım arkadaşlar. Birisi size bir hoşunuza gitmeyen davranışta bulunuyorsa ona gülümseyin. Çünkü yarın öbür gün siz de birinin hoşuna gitmeyen bir davranışta bulunabilirsiniz. Ve belki de o anda o kişi size gülümsese bu sizin için çok güzel bir an olur. Ama o kişi de sizin hoşlanmadığınız davranışa, daha doğrusu onun hoşlanmadığı davranışa olumsuz bir şekilde tepki verirse o zaman olaylar daha da büyüyüp gidecek. Birbirimize karşı anlayışlı olmaya çalışalım, toleranslı olmaya çalışalım. Hepimiz her zaman harika günler geçirmiyor olabiliriz. Ama şunu unutmayalım. Biz birisine ne yapıyorsak kendimize de aynısını yapmış oluyoruz. O yüzden bize nasıl davranılmasını istiyorsak biz de etrafımıza o şekilde davranalım. Sınırları kaldıralım. Bütün olasılıkların kapısı açılsın arkadaşlar. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.